Selamun aleyküm dostlarım. Bugün ben gömbe yapacağım sobada. E, patatesli börek yapacağım. Şimdi hamurumuzu yoğuracağız. Hamurumuzu yoğuruş şeklini size göstereceğim arkadaşlarım. Bunu getireyim. Arkadaşlar bu kadar una bir yemek kaşığı biraz fazla maya. Bir yemek kaşığı şeker. Ben her hamura koyarım şeker. Bir yemek kaşığı şimdi tuz. Bu mayalı hamur arkadaşlar. Süt de koyacağım içine. Suyum sıcak. Bayağı sıcak, süt soğuk. Sütlü hamur her zaman güzel olur. Yumuşak olur. Birazcık da yağ. Ben sade yoğurmam. Arkadaşlar bazen sade yoğuruyorlar. Sade maya, ılık su. Yoğurup gömbe yapıyorlar arkadaşlar. Ama ben seviyorum. Süt yumuşak tutuyor. Sobanın üzerindeki sıcak su vardı. Siz nasılsınız arkadaşlar? Bu arada bizleri soracak olursa dünya telaşesiyle koşuyoruz. Hepimiz öyleyiz. Evlerimizin işiyle, dışarı işiyle uğraşıp gidiyoruz öyle. Allah sağlık sıhhat versin. Allah evlerimize bereket versin. Virüsten korusun. Çocuklarımızı, kendimizi, sevdiklerimizi, eşimizi, dostumuzu. Annemden korkuyorum arkadaşlar. Annem İzmir'de yaşlı. Ee, dayılarımın evinde misafir. Torununa bakıyor. Abimin oğlu orada. Onun çocuğuna bakıyor. Tehlikede. Çok korkuyorum annemden. Yumuşak bir hamur olacak arkadaşlar. Yapışkan bir şekilde. Sert yoğurursak e, bayağı bir sert gömbe olur. Süt katmayanlar da var. Katanlar da var. Patateslisi de oluyor. Biz patatesli de yapıyoruz. Ufak patatesleri haşlarız. Çok da güzel oluyor patatesli. Yumuşak oluyor ama şimdi benim hazır değildi. Hazır olmadığı için erindim açıkçası. Öyle işte hayat devam ediyor. Kış ekmeğimi yaptım. Çocuklarımın yanına gideceğim. Gidemedim bir türlü.
Hava o kadar güzel ki. Bugün sanki bahar havası var. Yağmurlar yağmadı, ekinler ekildi. Allah'ım hayırlı yağmurlar versin inşallah. Gerçekten aynı bahar havası gibi. Unumu eledim akşamdan, hazırdı arkadaşlar. Niye elemedin demeyin. Akşamdan hazırladım. Getirdim buraya. Sizlerle paylaşmak istedim. Etrafa batırmak istemedim yani. Gittim, bizim ekmek damımız var. Dışarıda, orada eledim getirdim. Bu şekil bir hamur olacak arkadaşlar. Suyu da yeter bunun. Yapışkan bir hamur olacak. İki elle yoğuramıyorum az hamuru. Biz bunu az diyoruz tabii. Biz çok çok yoğurduğumuz için ekmek hamurlarında. Çoğu arkadaşlarım fırında yoğurttu. Ama biz kendi elimizde yoğuruyoruz. Ekmek fırınına gönderen var, makinesi olan var. Yaparken paylaşacağım arkadaşlar. Hamur bitsin. Bitiş şeklini size göstereceğim. Gömbemi yaparken buluşur. Bu e, en az üç saat, iki saat dinlenmesi lazım. Çünkü hamurum çok. En az iki saat. Ben de o araya kadar, o zamana kadar işlerimi bitirip e, Aydın'dan zeytin getirttirmiş eşim. Yeğenine, görümcemin oğlu göndermiş. E, birazını kıracağım, birazını bıçakla çizik atacağım. Onlarla da paylaşacağım sizlerle. O zaman buluşuruz arkadaşlar. Benim hamurum oldu. Şimdi kameramı kapatalım, sonra buluşalım. Akşam oldu. Burada sizlerle paylaşayım. Bunları çizik atıp bidonların içine kuracağım. Bir ay boyunca suyunu değiştirip acısı çıkıncaya kadar devam edecek su değiştirmemiz. Arkadaşlar şöyle üç tane çizik atıyorum. Böyle tek tek çizik atacağız. Bunun makinesi var arkadaşlar. Aslında makineye de çizdiriyorlar da. Bize bu Aydın'dan geldiği için kendim yapıyorum.
Well, the Pope takes a poop and the President too, and the fancy pants banker in his three-piece suit, the big fat general and all of his troops. The truth of the matter is everybody poops.
The famous brain surgeon has to leave his lump, and the high-priced model has to stop for a dump. A can the size of Canada can't spray away the truth, 'cause even if they don't admit it, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Some days it's easy, other days it's hard. But if your system's working, thank your lucky stars. Nobody talks about it, not a word is said. But if you're not pooping, then it means you're probably dead. The destitute and homeless have to do it, it's true. But even all the wealthy people gotta make do. And if you live long enough, it's happening to you. Sooner or later, everybody poops. Everybody poops. Everybody poops. Sure things number more than two. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops. Death and taxes and everybody poops.
Şimdi arkadaşlar börekliğimi hazırladım. Hamurum burada. Mayaya geldi. Ee, patatesli pizza börek yapacağım. Şimdi baharatlarını atalım. Kıyması koydum. Soğan koydum. Patates, maydanoz. Şimdi geldi sıra şey baharatlarına. İki kaşık biber koyayım. Pek acı değil. Hatta üç kaşık koyalım. Pul biber. Şimdi karabiber. Bir kaşık yeter. Şöyle tepeleme bir kaşık. Bir de yarım koyalım. Bu da tamam. Şimdi ben bu salçayı sosla karıştırdım. Hem biraz açılsın diye hem de sosun tadı girsin. Pizza gibi olsun. Hepsi çiğden arkadaşlar. Hiçbirini e, kavurmadım. Pizza börek olacak. Yani patatesli börek. Pizza. Üstü açık pizza şeklinde. Hem kömbe yapacağım hem patatesli börek yapacağım. Şimdi şöyle koyalım. Hepsini. Biber salçasıyla karışık zaten. Biraz da sıvı yağ.
Arkadaşlar ben karaylemeye koyuyorum. Göz kararı yani. Zaten kıymamız yağlı. Şimdi karıştıralım. İyice karıştı. Sade kıymalı da yapıyoruz. Ben bugün patatesli canımız istedi. Patatesli yapıyoruz. Sade kıymalı da olur. Etli pide yani. Açık tepside. İç harcımız oldu. Biz her şey çiğ. Soğan çiğ, patates çiğ, kıyma çiğ. Ben bunları yapıyorum ama çocuklarım yok. Yani gene diyeceksiniz çocuklarım çocuklarım. Ama ne yapayım? Allah canlarını sağ etsin. Kendi ayaklarının üzerlerinde durmasını bilsinler. Şimdi iç harcımız hazır arkadaşlar. Tepsilere döşeyeceğim. Tepsimi alalım şuraya. Sobalı tepsileri bu. Kenarlarını iyice yağlayalım, yapışmasın. Bismillah. İncecik bir hamur halinde şöyle döşeyeceğim. Biraz hamuru fazla gibi oldu. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Böyle. Şimdi iç harcımıza bir avuç alacağız. Biraz daha koyalım. Harcımız bol bol olsun. Bu tamam.
Altı ince olacak gayet. İnce olsun. Bu e, normal e, fırında da olur. Ama biz bunu sobalarda yaptığımız için kış geldi mi devamlı sobada yapıyoruz. Yazın da yaparız. Fırında da yaparız. Arkadaşlar şimdi doğru şeye gidelim sobaya. Şöyle gösterelim size. Bir tanesi de burada. Sobanın altını açalım. Böyle bu fırında pişecek arkadaşlar. Şimdi piştikten sonra görüşürüz. Arkadaşlar şimdi de e, akşamdan soydum. Kararmasın diye suya ıslattım. Bir yandan kömbe yaparken sobanın üzerinde reçelimi kaynatacağım. Burada biraz doğradım. Biraz da burada. Sobanın üzerinde e, bir yandan e, kömbe yapacağım, bir yandan reçelimi yapacağım. Çatala gelecek şekilde. Böyle güzel oluyor. Bunları soyduydum daha önce. Ayvalar sulu. Çok güzel, kendi ağacımdan. Yani gelişi güzel, şöyle çatala gelecek şekilde doğrarım. Çekirdeklerini de içine atacağım. Renk değiştirsin. Bir tane de karanfil. Karanfilin kokusu çok güzel olur. Patates doğrar gibi ince ince.
dört kilo var ayvam. Yani tartmadım ama tenceremden biliyorum. Şekerim biraz burada. Şimdi kameramı şöyle ayarlayalım. Şekerin hepsini boşaltalım. Biraz kalsın. Yine de çok oldu. beş kiloydu. Ben bu ayvayı birazcık haşladım arkadaşlar. Çok sert oluyor. Böyle bir taşım haşladım bakın. Şimdi şerbetiyle kaynatıp yumuşacık bir reçel olacak. Şeker eridi. Şimdi sobanın üzerine doğru gidelim. Bu tepsiler boş, kurusu yıkadım kurusun diye koydum. Değilse yapışıyor.
Destekler. Kolajenden gelen güzel.
İki tepsi birden pişiyor arkadaşlar. Biri üstte, biri altta. Bunları da gidip kömbemizi yapalım.
Şimdi yüzde yirmi daha fazla.
Şimdi her zamanki gibi altına gelen yağ az bir şey yapışmasın diye. Çörek otu. Arkadaşlar bu da haşhaş. Üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Elimi ıslatmadan bir yağlayalım da. Bu da inceliği size bağlı. İster kalın yapın, ister ince yapın. Biraz daha atalım.
Üzerine bir şey sürmemize gerek yok. Zaten kızarıyor. Sadece çörek otu, susam, haşhaş hepsi olabilir. Bu tamam. Şöyle desen vurabilirsiniz. Aynı pide gibi. Bu tamam arkadaşlar. Şimdi biraz haşhaş dökelim. Önce çörek otunu atacağım. Yapışsın diye ters, ters yaptım. Neyse olsun. Şöyle elleri yapalım da yapışsın. Tamam arkadaşlar. Şimdi kömbemizi yapınca buluşuruz. Böreklerim burada. Gömbelerim biraz yaktım. Ama böreklerim güzel oldu. Böyle oldu. Yumuşacık arkadaşlar. İçini de çekti. Yakın çekim yapalım. Çok yumuşak oldu. Altları da böyle. Kenarları biraz yandı ama sobanın hızlı yanması tek başıma bir de koş çevir, koş börek döşe. Güzel oldu. Bize afiyet olsun. Arkadaşlar şimdi de reçelime bakalım. Gömbe bitti, börek bitti. Şimdi de reçelimi yapıyorum. O da kaynadı. Çok güzel oldu. Güzel bir renk aldı. Allah ağız tadıyla yedirsin inşallah. Bu da burada kaynadı, tamamlandı. Şimdi ocaktan alıp götüreceğim. Benim işim hiç bitmez. Şimdi de zeytine geçtim. Zeytini taşla kıracağım. Birazını kırıp birazını suda çizik atacağım. Bu da kırılacak. Yani bu çabuk olsun diye. Bu zeytin e, kırma bakın. Bunu bir hafta oldu yapalı. iki üç güne bir suyunu değiştiriyorum. Bu da çizilmiş zeytin. Bunu da iki üç güne bir değiştireceğim. Bugün tamamladım. Ama kırmalar bak rengini değiştirdi. Bunlar çabuk olgunlaşıyor. Bu da ayva reçellerimiz. Bugünlük benden bu kadar.